Evet arkadaşlar, bugün size vites numaraların yine ikinci bir şey video göstereceğim. Bakın şuna basılı tutunca geri vitesi alabiliyorsunuz. Zaten geri vitesi aldığımızda bakın basılı duruyor. Halbuki herhangi bir viteste hiç basılı falan değil. Evet, şimdi hemen yine tekrarlayayım. Bu birinci vites, bu ikinci vites, bu üçüncü vites, bu dördüncü vites, bu beşinci vites. Ha, pardon, beşi alamadım ha. Beşinci vites. beş ile üçü çok karıştırıyorsun, karıştırıyor arkadaşlar. Bu, bu kaç sizce? beş. Aman pardon, beş diyorum, ben bile karıştırdım. üç arkadaşlar bu. Şu dördün tam yukarısındaki üç. Sağ alıp böyle yukarı yapınca beş. Bu arada vites şey debriyaja basmadan nasıl vites atabiliyorsun diyor diyen arkadaşlarımız var. Bakın atılıyor rahatça. Yani bilmiyorum, benim arabam böyle yani. Bakın debriyajda hiç kimse yok orada ama vites rahat bir şekilde atılabiliyor. Evet, görüşmek üzere dördüncü viteste, hız vitesi.